Kadınlarda pelvis ya da pubik bölgeden başlayarak vajen içerisine uzanan varisler neden olur? Biz aslında bacak bölgesinde varisleri çok sık görüyoruz. Fakat kasık bölgesinden vajen içerisine doğru uzanan varislere o kadar çok sık rastlamayız. Böyle bir durum görürsek eğer biz aklımıza pelvik konjesyon sendromu denilen bir olay gelir. Bu pelvik konjesyon sendromu nedir? Kimde görülür? Pelvik konjesyon sendromu genelde doğum yapmış yetişkin kadınlarda genç yaşta yumurtalık toplar damarlarının genişlemesi, bozulması ve yumurtalık etrafında varis oluşmasıyla karakterize bir hastalıktır. Bu hastalığın bulguları nelerdir? Bakacak olursak aynen bacak varislerinde olduğu gibi günün geç saatlerinde, yani akşam veya gece belirginleşen kasık bölgesinde, makat bölgesinde dolgunluk, şişkinlik, künt, derin ağrı tarzında bir takım şikayetler oluşur. Ek olarak buna pubik bölgede varisler, vajen iç duvarlarında varisler ve cinsel temasla ağrı eşlik edebilir. Bu gibi semptomlar var ise akla ilk gelmesi gereken pelvik konjesyon sendromudur. Pelvik konjesyon sendromunun ameliyatla veya ilaçla tedavisi yoktur. Tanısını koymak isminden de anlaşıldığı gibi gerçekten zordur. Girişimsel radyologlar veya bir takım kalp damar cerrahları bu konuyla özel olarak ilgilenmektedir. Bu bulgularla karşılaştıkları zaman tanı koymaları zor değil. Fakat bu hastalarımız birden çok 5 defa, 10 defa, 15 defa kadın doğum polikliniklerine kronik pelvik ağrı, dolgunluk, şişkinlik hissiyle gitmişlerdir. Ağrı kesici ve antibiyotik almışlardır. 2 gün rahat etmişlerdir. Fakat arkası gelmemiştir tedavinin. Yaşamları bu şekilde devam etmektedir. Tanı konduktan sonra anjiyografi ile ameliyatsız günübirlik bir yatışla 45 dakikalık bir işlemle hastanın problemi çözülebilmektedir. İşlemden sonra hasta birkaç saatlik gözlemden sonra evine gönderilip akşam duşunu alıp bir gün sonra işine veya sosyal yaşamına dönebilir duruma gelmektedir. Bu hastalık öyle bir hastalık ki pelvik konjesyon sendromu sosyal yıkım yaratabilmekte. Özellikle vajinal ağrı nedeniyle, ilişki sırasında vajinal ağrı nedeniyle kadınlar cinsel temastan kaçınıyorlar. Erkeklerse istenmediğini düşünerek soğukluk hissetmeye başlıyorlar. Bizim çok hastamız oldu. Eşler ayrılık aşamasına geliyorlar. Erkekler gurur meselesi yapıyorlar, onur meselesi yapıyorlar istenmemeyi. Bir hastamız vardı. Eşi mahkemeye vermiş, boşanmak üzerelerdi. Biz bu tedaviyi uyguladıktan birkaç hafta sonra eşiyle birlikte kontrole geldi. Çok mutlu bir şekilde, hocam size çok teşekkür ediyorum. Bizim ailemiz yıkılmıştı. Ben cinsel ilişkiye giremiyordum. Bu sıkıntılarım ortadan kalktı diye.